Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun, Hira, Afife ve Doktor Cüneyt'in arasındaki bağlantıyı ve nasıl bir sır sakladıklarını öğrenmeye çalışıyor. Ama Orhun Sahra'nın babası olduğunu öğrenmeyecek. Şeytan Afife, Orhun'un maalesef bir yalana inanmasını isteyecek. Maalesef Orhun'un suçlayacağı ve kötü davranacağı kişi masum Hira olacak. Hira artık susmasın ve tüm gerçekleri Orhun'a tek tek anlatsın. Hira kürtaj olmadığını ve Sahra'nın Orhun'un kızı olduğunu mutlaka söylemeli. Orhun'un Sahra'nın kızı olduğunu bilmeye hakkı var. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Hira maalesef mantığını yitirdi ve mantıklı düşünmeyi bıraktı. Hira Orhun'un Sahra'nın kızı olduğunu öğrenmesini istemiyor. Hatta Sahra'nın hayatını tehlikeye atarak konaktan kaçmaya çalıştı. Hira bu şekilde davranarak hem kendi hayatını hem de Sahra'nın hayatını nasıl tehlikeye atar? Hira gerçekten bir akıl tutulması yaşıyor. Hira'nın bu davranışını anlamak mümkün değil. Hira Orhun'un gerçeği öğrenmesindense Hira kendisine yapılan tüm suçlamalara sessiz kalacak. Orhun'un Hira'ya olan öfkesi maalesef çok büyük olacak. Orhun ve Hira'nın yeniden konuşabilmesi ve Orhun'un sakinleşebilmesi için yeni bir kötülük olması gerekiyor. Bence bu kötülük şeytan Afife'den gelecek. Afife Orhun'u kandırmayı başardı ancak Afife Hira'nın doktor ile ne konuştuğunu bilmiyor. Afife Sahra'nın Orhun'un kızı olduğundan şüphe etmeye başlayacak. Afife'nin geçmişte Ali'ye yaptıklarını bir hatırlayalım. Afife bir kez daha hem Hira'dan hem de Sahra'dan kurtulmak isteyecek. Sahra ise çok tatlı ve güzel bir kız. Çok da akıllı. Afife ne yaparsa yapsın Sahra'nın kahraman babası Sahra'yı kurtarmak için mutlaka gelecektir. Sahra ve kahraman babası Orhun için yorumlarınıza binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Orhun'un şüpheleri devam edecek. Orhun annesini çok iyi tanıyor ve Orhun Afife'nin gizlediği şeyi bulmak için mutlaka çalışacaktır. Orhun'un yeniden araştırma yapması için Orhun'un bir kez daha şüphelenmesi gerekiyor.